Merhaba, Formeras'a kayıt olduğunuzda ve sisteme ilk defa giriş yapmak istediğinizde neler yapmanız gerektiğini sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Formeras ana sayfasında bulunan giriş butonuna bastığımızda bizi kullanıcı adı ve şifre ekranı karşılamakta. Bu alana kullanıcı adımızı yazıyoruz. Şifremizi girdikten sonra giriş butonuna basıyoruz. Giriş yaptığımızda ana sayfa ekranı bizleri karşılayacak. Bu sayfa üzerinde sol alt menüde bulunan ayarlar sekmesine tıkladığımızda şirket bilgilerini ve çeşitli ayarları yapabildiğimiz ekran bizi karşılamakta. Burada şirket bilgileri butonuna bastığımızda üst alanda sisteme kayıt olduğunuz şirketin bilgilerini gireceğiniz alanı görüyoruz. Burada ünvan kısmına şirketin ünvanını, şahıs firması ise şirket sahibini, logo, firma logosunu yükleyebileceğiniz alan, bu alana yükleyeceğiniz logo Formeras programında üst kısımda, tekliflerinizde, proformalarınızda ve resmi evraklarınızda gözükecek logo anlamına gelmekte. Şirket bilgilerini bu şekilde eksiksiz doldurduğunuzda sizden vergi dairesi isteyecek. Vergi dairesi kısmı çoktan seçmeli olarak Türkiye'deki tüm vergi daireleri sisteme zaten daha önce tanımlanmıştır. Sizin yapmanız gereken vergi dairenizin birkaç harfini yazıp çıkan en uygun vergi dairesini seçmek. VKN, TCKN alanı ise şahıs firmalar için TC kimlik numarasının, kurumsal firmalar için ise vergi kimlik numarasının yazıldığı alan. SGK kimlik no, SGK kimlik numarasını biliyorsanız yazabilirsiniz. Zorunlu bir alan değildir. Güncelleme limiti kısmı ise belirlediğiniz gün limitinden daha eski formların güncellenmesini engelleyen alandır. Şöyle düşünün, sizin veya temsilcinizin hazırlayıp müşteriye gönderdiği bir teklifin siz 15 gün sonra revize edilmesini veya değiştirilmesini istemiyorsunuz. Bu alana 15 gün yazdığınız takdirde sistem 16. gün o teklifi bloke edecektir ve o teklif üzerinde yazan hiçbir veri güncellenemeyecektir. Burada pazarlamacınız o teklifi kopyalayarak yeni bir teklif oluşturabilir ama mevcut teklifi değiştiremez. Bunu istediğiniz bir gün olarak yazabilirsiniz. E-fatura bilgileri Normal şartlarda Formeras CRM içinde ön muhasebe modülü de bulunmakta. Formeras ve ön muhasebe modülünü kullanıp e-fatura desteği almak isteyen firmalar için var olan bir alan. Eğer ki logo entegrasyonu veya farklı bir muhasebe programı entegrasyonunuz var ise bu alanı boş bırakıyoruz. GİB bilgileri e-arşiv. Bu da aynı şekilde e-fatura mükellefi olmayan ve Formeras'tan ön muhasebe desteği alıp GİB üzerinde fatura üretmek isteyen firmaların dolduracağı alan. Entegrasyon bilgileri alanı ise Formeras CRM ile entegre olmasını istediğiniz Logo, Netsis, Sysmond gibi yazılımların entegrasyon bilgilerinin bizim yazılım ekibimiz tarafından girildiği alan. Bu alanda da herhangi bir entegrasyon işleminiz yoksa boş bırakılması gerekmekte. Tetikleyici bilgiler yine Logo, Netsis, Sysmond gibi muhasebe programlarına entegre olduğumuz takdirde o entegrasyonun süresini ayarladığımız ve tetikleme yaptığımız bilgilerin girildiği alan. Bu alanda yine bizim yazılım ekibimiz tarafından girilmekte. E-posta bilgileri dilerseniz Formeras CRM ile kendi kurumsal mail adresinizden müşterilerinize dokümanlar gönderebilirsiniz, mailler atabilirsiniz. Hazırladığınız bir teklifi sistem üzerinden yine kurumsal e-posta uzantınızla müşterinize gönderebilirsiniz. Müşterinize gönderdiğiniz her e-postanın bir kopyası da kendi inbox'ınıza düşecektir. Kendi mail hesabınıza düşecektir. Bu şekilde müşterinize gönderdiğiniz e-postaları da kendi mail kutunuzdan takip edebilirsiniz. Buradaki ayarlar e-posta servis sağlayıcınızın sizin şirketinize tanımladığı genel ayarlar kısmıdır. E-posta gönderimi yapmak istiyorsanız burada genel ayarları yaptıktan sonra diğer videomuzda görebileceğiniz üzere kullanıcı tanımlamalarından e-posta şifrenizi tanımlamanız gerekmektedir. Bu alana herhangi bir şekilde şifre girmiyoruz. E-postasını kullanmak isteyen tüm kullanıcılar kendi kullanıcı hesabında tanımlı olan e-posta şifre alanına şifresini girmek durumunda. Gelişmiş şirket ayarları. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Buradaki 5 tane alan aktif veya pasif olarak çalışmakta. Eğer ki bu alanlardan herhangi birini aktif yaptığınız takdirde bundan sonraki tüm işlemlerde size o alanları aktif ederek oralara değer girmenizi veya size uyarı vermenizi sağlayacaktır. Stok uyarısı kısmı bir teklif oluştururken veya fatura keserken stoktan bir ürün çağırdığınız takdirde sistem stok durumunu kontrol ederek eğer stokta yeteri ürün yoksa sizi uyardığı alanı aktif veya pasif etmenize yarayan kısım. Servis saturası fatura senkronizasyonu. Bu alan ise servis modülünü kullanan müşterilerimiz için servise giden personelin servis esnasında ücret alındı kısmını seçip Ücret kısmına belli bir değer girdiğinde ve bu alan aktif ise otomatik olarak girdiği bilgilere istinaden sistem o cariye fatura üretmekte. Bu alanda bu kısımdan açılıp kapanmakta. Servis tahsilat senkronizasyonu. Yine servise giden bir personel müşterinin yanında tahsilat yaptığı durumda yaptığı tahsilatın direkt ücret alındı dediği takdirde ilgili carinin hesabından tahsilat olarak gözükmesini sağlayan alan. Servis satırları yine servis hizmetini kullanan müşterilerimiz servis esnasında stoktan ürün kullandığı takdirde bu ürünleri stok satırlarından çekmesini, oraya işlemesini sağlayan alan. Servis stok hareketleri yine servisi kullanan müşterilerimizin servis esnasında kullandığı parçaları servis satırlarından seçip düşüm yaptığında kullanmış olduğu parçaları otomatik olarak stok ekranından düşüren ve stok hareketlerine ekleyen alanı aktif veya pasif yapmaya yarayan kısım. Satış sipariş bilgisi. Formeras CRM içinde bulunan siparişler ekranını aktif olarak kullanıyorsanız, o alana siparişlerinizi işliyorsanız burada sipariş oluşturulduğunda hangi şirket çalışanına bilgi verilmesini istiyorsanız o ismi bu alanda seçtiğinizde bir sipariş oluşturulduğunda o kullanıcının ekranına veya cep telefonuna bildirim gitmekte. Yine servis bilgisi. Şirketinizde oluşturulan bir servis talebi anlık olarak sahadaki servis personelinize iletilebilmekte. Bu bildirim olarak yapılmakta. Bu alana servis oluşturulduğu takdirde ekranına bildirim olarak haber verilecek personelleri seçtiğinizde, ki bu servis ekibiniz olabilir, o arkadaşların ekranlarına bildirim gitmekte. Formeras CRM içinde birçok alanda çoktan seçmeli olan alanları kendi şirketinize göre uyarlayabilmektesiniz. Şu alanda seçenek ismi, bu alanda kategorisi gözükmekte. Örneğin yeni bir tane seçenek ekleyelim. Ben bu seçeneğin teklifte bulunan üst bilgi kısmında gözükmesini istiyorum. Teklif üst bilgi kategorisini seçtiğimde bana burada seçenek adı veriyor. Bu kısma selamlama yazıp alt kısmına da teklifimizi Yazdığım takdirde ve bunu kaydettiğimde teklifler içinde teklif üst bilgi kısmında çoktan seçmeli olarak bu artık benim karşıma çıkacak. Yine bu alanı yazı karakterini, puntoları, renkleri değiştirerek istediğiniz gibi tasarlayabilmektesiniz. Bu alanda var olan seçenekleri düzeltebileceğiniz gibi yine seçenek içine girip gözükmesini istemediğiniz bir seçeneği bloke edip onun artık listede çıkmasını engelleyebilirsiniz. Yine ayarlar kısmına geri dönelim. Kargo firma listesi. Bu alanda da gelen ve giden kargo kısmında kullanabileceğiniz ve tanımlayacağınız kargoların gözüktüğü alan. Yine sistemde mevcutta Türkiye'de var olan birçok kargo firması buraya işlenmiş olarak gelmekte. Siz yeni bir kargo firması veya taşıma firması eklemek isterseniz küçük menümüze tıklayarak yeni kargo firmasını seçip açılan ekranda yeni kargo firmanızı tanımlayabilirsiniz. Kargo firmasıyla entegrasyon yapmak isterseniz bu alanda da kargo firmasından aldığınız entegrasyon bilgilerini girebilirsiniz. Firma birleştir. Bu alanı biraz anlatmak isterim size. Eğer ki Formeras CRM'i Logo muhasebe programı ile entegre kullanıyorsanız biz sistem içinde firmaları iki ayrı isimden kayıt etmekteyiz. Eğer ki bir firma Formeras CRM içinde oluşturulduysa ki bu potansiyel bir firmanız olabilir. Örnek veriyorum. Sizin pazarlamacınız X bir müşteriye gidip Formeras üzerinde kayıt açtığında o firmaya teklif gönderip aktivite yapıp iş faturaya dönene kadar o firma CRM adıyla sistemde gözükmektedir. Eğer ki Logo muhasebe programında var olan bir cari entegrasyon sayesinde Formeras'ta gösterilmeye başlandıysa onun da ana grubu cari olarak gözükmekte. Sol kısımda simetri harita olarak yazdığımda başında CRM grubu olan simetri haritayı silinecek firma kısmına, yine bu alana simetri harita yazıp başında cari olan firmayı seçip firmaları göster dediğimde sol tarafta silinecek firma bilgileri kısmında CRM olarak kaydettiğiniz firmayı, yani sizin temsilcinizin kaydettiği firmayı görürsünüz. Zaten şurada durum potansiyel olarak gözükmekte. Sağ tarafta ise sizin muhasebecinizin kayıt edip Logo muhasebe programından entegre ettiğimiz verilere istinaden oluşturulan cari simetri harita firmasını görebilirsiniz. Bu alanda eğer ki bilgiler doğruysa firmaları birleştir dediğinizde, ki yapalım, İşlem başarılı, firmalar birleştirildi. Artık silinecek firmaya simetri yazdığımda karşıma sadece cari olarak tüm bilgilerin entegre edildiği bir yere toplandığı tek bir cari gözükmekte. Yine ayarlara geri dönelim. Kur listesi. Bu alan ise Merkez Bankası'ndan çekilen bütün kurların tek tek sisteme işlendiği alan. Burada siz istediğiniz bir tarihi seçip o tarihteki Merkez Bankası satış kurlarına ulaşabilmektesiniz. Gördüğünüz gibi 01.02.2019'daki euro, dolar gibi birçok kuru burada görüntüleyebilirsiniz. Yine ayarlar kısmına gelelim. Banka hesap bilgileri listesi. Bu alan ise şirketinizin bankadaki hesaplarını tanımlayabildiğiniz alan. Burada şirketinizin banka hesap bilgilerini tanımladığınızda bu hesap bilgisinin e-faturada gösterilip gösterilmeyeceğini seçtiğiniz alan. Yine ayarlara geri dönelim. Özellik listesi. Bu alanda ise yine servis modülüne tanımlı olan özellikler alanına eklediğimiz ilave özellikleri gördüğümüz alan. Bu alanı ben yine size servis modülünü anlatırken detaylı olarak gösteririm. Fakat kısaca anlatmam gerekirse bu alana tanımladığınız özelliklere istinaden oluşturulan servislerde bu özellikler seçildiği takdirde servisleri gruplayabildiğiniz alan. Doküman bilgisi ise sisteme yüklediğiniz dokümanların kapladığı alanı göstermekte. Zaten 1 GB gibi ücretsiz bir alan sunulmakta.